Senin Sesin Oldum programına hoş geldiniz. Ben Volkan Kılıç. Yine bir bölümle karşınızdayım. Sizlerin sesi olmaya devam ediyorum. Hayatımız bir film perdesi gibi çoğu zaman acısıyla, biraz da tatlısıyla mutluluk barındıran bir hayatın ta kendisi. Sizlerin acı dolu anıları, üzüntüleri, hayal kırıklıklarının sesi olmaya devam ediyoruz. Evet. Yine bugün ilginç bir, yani ilginç olduğunu birazdan anlayacaksınız. Bir hikayeyle karşınızda olacağım. Evet. Canan sevgi dolu evliliğe sahip olduğunu düşünüyordu. Eşi Mert, onu her zaman mutlu eden, destekleyen bir adamdı. Ancak bir gün Canan, Mert'in gizlice internetten uygunsuz içerikler izlediğini öğrendi. Canan bu durumu öğrendiğinde şaşkınlık ve hayal kırıklığı içinde kaldı. Mert ile olan ilişkisini sorgulamaya başladı. Bu olay ona Mert'in onu sevip sevmediğini konusunda güvensizlik hissettirdi. Canan kendisini yalnız hissetti ve ne yapması gerektiğini konusunda kararsızdı. Bir süre düşündükten sonra Canan bu durumu Mert ile açıkça konuşmaya karar verdi. Akşam yemeğinde cesaretini topladı ve konuyu açtı. Mert, Canan'ın hislerini anladı ve özür diledi. Kendisinin bu davranışının ilişkileri, ilişkisindeki bazı sorunların bir yansıması olduğunu kabul etti. Bir süre düşündükten sonra Canan bu durumu Mert ile açıkça konuşmaya karar verdi. Akşam yemeğinde cesaretini topladı ve konuyu açtı. Mert, Canan'ın hislerini anladı ve özür diledi. Kendisinin bu davranışının ilişkisindeki bazı sorunların bir yansıması olduğunu kabul etti. İkisi de ilişki üzerinde çalışmaya ve duygularını daha iyi ifade etmeye karar verdiler. Zamanla bu zorluk onları daha da yakınlaştırdı. Canan Mert'in niyetini anladıkça güveni yeniden inşa etmeye başladı. İletişimleri güçlendi ve birlikte daha sağlam bir ilişki kurdular. Sonunda geçmişteki sorunları geride bırakarak aşklarının ne kadar değerli olduğunu anladılar. Bu olay Canan'a ilişkilerin bazen zorlayıcı olabileceğini ama açık iletişimle her şeyin üstesinden gelinebileceğini öğretti. Canan, Mert'in gizli alışkanlığını keşfettikten sonra hissettiği karmaşık duygularla başa çıkmaya çalışırken kendi içsel yolculuğunda adım atmıştı. Gözleri Mert'in her zamanki neşeli gülümsemesiyle karşılaşsa da içinde bir yerlerde kıvılcımlar çakıyordu. İlişkilerinde bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyordu. Ama ne olduğunu tam olarak anlayamıyordu.
Günler geçtikçe Canan, Mert'in davranışlarının nedenini sorgulamaya başladı. Mert'in geçmişte yaşadığı zorlukları, kaygılarını ve belki de bu tür iş, içeriklere yönelmesindeki ardındaki derin nedenleri düşünmeye başladı. Bu düşünceler onun aklını kurcalarken aynı zamanda kendisiyle yüzleşmesine de vesile oldu. İlişkilerinin yüzeyine bakmanın ötesine geçmeli ve daha derinlere inmeliydi. Bir akşam Mert'in eve döndüğü sırada Canan cesaretini topladı ve içindeki duyguları açığa çıkarmaya karar verdi. "Mert, seninle bir şey konuşmalıyım," dedi. Mert'in yüzündeki gülümseme kayboldu ve kaygılı bir ifade belirdi. "Nedir?" diye sordu. Canan, duygularını açıkça ifade etmeye çalıştı. "Son zamanlarda seni uygunsuz içerikler izlediğini öğrendim. Bunu duyduğumda kendimi çok kötü hissettim. Bu senin ve beni sevmediğin ya da ilişkimizi önemsemediğin anlamına mı geliyor?" Mert, Canan'ın sözlerinin ağırlığını hissetti. Kendini savunmak istemedi ama aynı zamanda Canan'ın hislerini anladığını da belirtmek istiyordu. "Canan, seni seviyorum. Bu durumun seni nasıl etkilediğini biliyorum ve çok üzgünüm," dedi. "Bazen kendi içimde kaybolmuş hissediyorum. Bu sadece basit bir kaçıştı. Ama seni düşündüğümde bunu yapmamam gerektiğini biliyorum." Canan, Mert'in sözlerini duyduğunda bir nebze olsun rahatladı. Ama hala belirsizlikler vardı. "Neden bunu yapmaya ihtiyacı hissettin? Bizim aramızda bir şeyler yolunda mı gitmiyor Mert?" Canan'ın gözlerine derin bir bakışla yanıt verdi. "Aslında ilişkimizde bir şeylerin yanlış gittiğini ben de hissediyorum. Ama bu konuları seninle konuşmak yerine daha kolay olanı seçtim. Kendi duygularımla yüzleşmek yerine bir tür kaçış aradım." O an Canan, Mert'in içsel mücadelelerini anladı. İkisi de o an birbirlerine daha yakın hissettiler. Canan, Mert'in samimiyetini görünce onunla olan bağının yeniden güçlenebileceğine inandı. "O zaman birlikte bu konuları açalım. Duygularımızı ve ihtiyaçlarımızı anlamaya çalışalım. İlişkimizin ne kadar değerli olduğunu biliyorum. Ama bunu daha sağlıklı bir temele oturtmalıyız." Mert, Canan'ın teklifini kabul etti ve birlikte ilişkilerin derinliklerine inme kararı aldılar. Her akşam birlikte duygularını paylaşmaya başladılar. Canan, Mert'in geçmişte yaşadığı kaygıları ve yalnızlık hissini dinlerken Mert de Canan'ın duygusal ihtiyaçlarını anlamaya çalıştı. Zamanla açık iletişim sayesinde birbirlerine olan güvenlerini yeniden inşa edildi.
Aylar sonra Canan ve Mert bu zor dönemin ilişkilerini daha sağlam hale getirdiğini fark ettiler. Mert, kendi içsel yolculuğuna çıkarken Canan ise desteğini hissetmek için ona güç verdi. İkisi de her zorluğun birlikte üstesinden gelebileceklerini ve aşklarının zamanla daha da derinleşebileceğini anladılar. Aylar sonra Canan ve Mert bu zor dönemin ilişkilerini daha sağlam hale getirdiğini fark ettiler. Mert, kendi içsel yolculuğuna çıkarken Canan ise desteğini hissetmek ona güç verdi. İkisi de her zorluğun birlikte üstesinden gelebileceklerini ve aşklarının zamanla daha derinleşebileceğini anladılar. Bu olay ilişkilerin dönüşmesine vesile oldu ve Canan ile Mert birbirlerine daha önce hiç olmadığı kadar yakın hissetmeye başladılar. Canan ve Mert yaşadıkları zorluğun ardından ilişkilerini yeniden inşa etme kararı aldıklarında her ikisi de bu süreçte kendilerini ve birbirlerine daha derinlemesine tanıma fırsatı buldular. Açık iletişim kurarak duygularını paylaşmanın önemini ve kavradılar. Ve bu sayede birbirlerinin içsel dünyalarını daha iyi anladılar. Zamanla birlikte geçirdikleri her anın değerini daha çok takdir etmeye başladılar. Mert, Canan'ın destekleyici tavrı sayesinde kendi kaygılarıyla yüzleşti ve ilişkisine daha fazla özen göstermeye başladı. Canan ise Mert'in zorluklarını anladıkça ona olan güvenini yeniden inşa etti. Bu deneyim sadece ilişkilerini güçlendirmekle kalmadı, aynı zamanda her ikisinin de kişisel gelişimlerine katkı sağladı. Mert, içsel huzurunu bulmaya çalışırken Canan da duygusal ihtiyaçlarını daha iyi ifade etmeyi öğrendi. Birlikte geçirdikleri zaman karşılıklı saygı ve sevgi dolu bir temele dayandığı için daha da anlam kazandı. Canan ve Mert zor bir dönemin ardından ilişkilerin daha güçlü ve daha sağlıklı bir temele oturduğunu fark ettiler. Aralarındaki bağ yaşadıkları zorluklar sayesinde daha derin ve anlamlı hale geldi. Artık geçmişe takılmak yerine gelecekte birlikte daha güzel anılar biriktirmeye odaklandılar. Aşkları açık iletişim ve karşılıklı anlayışla beslenerek büyümeye devam etti. Bu deneyim onların hayatında zorlukların üstesinden gelmek için birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu öğretti. Evet. Şimdi bu hikayemizi yine bir bağdaştırmayla noktalayalım. Canan ve Mert'in hikayesi birçok ilişkinin dinamiğinin özünü yansıtır. İlişkiler çoğu zaman zorluklar ve belirsizlikler içerir. Ancak bu zorluklar karşılıklı anlayış ve iletişimle aşıldığında ilişkilerin daha da güçlenmesine vesile olabilir.
Canan'ın hissettiği hayal kırıklığı ve Mert'in gizli davranışları birçok ilişkide karşılaşılan sorunları temsil eder. Mert'in uygunsuz içeriklere yönelmesi, yüzleşilmesi gereken içsel kaygıları ve bastırılmış duyguları simgelerken, Canan'ın bu durumu ve vermiş olduğu tepki, sağlıklı bir iletişim ve duygusal destek arayışını gösterir. Bu süreç, ilişki içinde karşılıklı anlayışın önemini vurgular. Canan ve Mert zorlukların üstesinden gelerek daha sağlam bir ilişki inşa etmeleri, her ilişkinin aynı şeyi başarmak için gereken potansiyele sahip olduğunu gösterir. Bu, gerçek hayatta da geçerlidir. Zorluklar, partnerlerin birbirini daha iyi tanımalarına ve daha derin bir bağ kurmalarına yardımcı olabilir. Sonuç olarak Canan ve Mert'in hikayesi, sağlıklı iletişim ve karşılıklı anlayışın zorlu dönemlerden geçerken bir ilişkiyi nasıl güçlendirebileceğinin güzel bir örneğidir. Bu tür deneyimler bireylerin ve ilişkilerin büyümesine ve gelişmesine katkıda bulunur. Bunu da hayatın getirdiği zorlukların aslında birer fırsat olduğunu gösterir. Bir önceki yayınımızda sizlere söylemiş olduğumuz gibi sanal ortamı doğru ihtiyaçlarımıza karşı kullanırsak, pekiştirirsek yediden yetmişe bizim her zaman faydamız olur. Ama yine bu hikayede çözümleyici bir unsurla karşılaştık. Kadının çözümleyici tavrıyla, doğru bir yakınlaşmasıyla, doğru bir yaklaşımıyla olayın, durumun çözümlenmesini, tatlıya bağlanmasını gördük. Sizlerin de acıları, üzüntüleri, hayal kırıklıkları, itiraf etmek istedikleri varsa bizlere ulaşın. Sizlerin sesi olmaya devam edeceğim. Ben Volkan Kılıç. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.